Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim dışarıda yediklerinizi aratmayacak lezzette ekmek kadayıfı. Karamelli şerbetiyle gerçekten harika oluyor. Gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ederim. Buyurun hemen tarifine geçelim. Hamuru için karıştırma kabına 4 tane yumurta kırıyorum. Ben küçük boy yumurta kullandım. Eğer büyük boy kullanacaksanız 3 tane yumurta yeterli olur. Yumurtaları biraz çırptıktan sonra 1 su bardağı şekeri yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Yumurtalar beyazlaşıp böyle köpük köpük olana kadar yaklaşık 4-5 dakika çırpalım. 1 su bardağı unu eleyerek ekliyorum. Unla tekrar çırpıyorum. Kıvamına bakacağım. Eğer yeterli olmazsa biraz daha un ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı daha un ekliyorum. Unun üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyayı ekleyip yine eliyorum. Kabartma tozu ekledikten sonra çok fazla karıştırmamak gerekiyor. Ben mikserin en düşük devrinde çok az karıştırdım. İsterseniz spatula ile aşağıdan yukarıya doğru havalandırarak da karıştırabilirsiniz. Hamurumu kare borcam tepsiye dökeceğim. Tabanına çok yapışmaması için yağlı kağıt serdim. Kenarlarını da fırçayla yağlıyorum. Kağıttan kolay çıkması için kağıdı da şöyle bir yağlıyorum. Kek hamurunu döküyorum. Bakın pandispanya kıvamında akışkan bir hamur. Hamuru tepsiye şöyle bir yaydıktan sonra yere vurdurarak içindeki havayı da çıkartalım. Bu arada fırında 170 dereceye ayarlamıştım. Isınan fırına kek hamurumu koyuyorum. Eğer benim gibi borcam tepsiye dökecekseniz borcam tepsinin alt kısmı biraz geç piştiği için orta kademeden biraz daha alt kademeye koyun. Kekimiz pişerken kremasını hazırlayalım. Krema için tencereye 2,5 su bardağı süt alıyorum.
Yarım çay bardağı şeker ekliyorum. 4 yemek kaşığı da un ekliyorum. Topaklaşmaması için çırpıcıyla iyice karıştırdıktan sonra ocağı yaktım ve kremamı orta ateşte pişirmeye başladım. Kaynamaya başlayınca ocağı kısıp 1-2 dakika daha pişiriyorum. Böyle biraz koyulaşınca ocağı kapatıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Soğudukça da biraz daha koyulaşacak. Kremama 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı da Hindistan cevizi ekliyorum. Çırpma teliyle tekrar çırpıp soğumaya bırakacağım. Kremayı ara ara çırparak soğutalım. Bu arada fırındaki ekmek kadayıfını da kontrol edelim. Üzeri pembeleşmiş ama henüz altı beyaz. Böyle 10 dakika daha pişireceğim. Fırına göre pişme süresi değişebilir. Siz de kontrollü pişirin. Şimdi ekmek kadayıfının karamelli şerbetini hazırlıyorum. Geniş bir tavaya 2,5 su bardağı toz şeker aldım. Kısık ateşte erimeye bıraktım. Fırındaki ekmek kadayıfını da unutmayalım. İstediğim gibi altı üstü pembeleşti, kızardı. Artık fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Karamel şerbeti hazırlarken de şeker erimeden hiçbir şekilde kaşık değirmeyelim. Sadece kısık ateşte ara ara böyle sallayarak eritelim. Şeker alttan erimeye başlayınca böyle silikon bir spatula ya da tahta kaşıkla üzerinden hafifçe karıştırarak şekeri eritmeye devam edelim. Şekeri çok fazla yakmadan istediğimiz rengi elde edene kadar eritelim. Eğer rengi çok fazla dönerse de şeker yanar ve acımsı bir tat olur. Şekeri erittim, istediğim rengi elde ettim. Şimdi üzerine 2,5 su bardağı su ekliyorum. Suyu ekleyince karamel tekrar böyle donar. Ama hiç korkmayın, kısık ateşte yavaş yavaş tekrar eriyecek.
Şeker iyice eridi. Karamelli şerbetim hazır. Karıştırarak biraz ılıtacağım. Bu arada ekmek kadayıfının keki ve kreması soğudu. Tepsiden kolay çıkması için kenarlarını önce böyle küçük bir bıçakla sıyırıyorum. Düz bir tepsiye ters çevirdim. Üzerindeki yağlı kağıdı yavaşça çıkartıyorum. Şimdi keki ortadan ikiye keseceğim. Bu arada ben keki ters çevirirken bir hata yaptım. Tepsiyi direkt çevirdim. Kekin üst kısmı tepsiye yapıştı. Siz çevirirken mutlaka yağlı kağıt koyarak çevirin. Kekin üst parçasını aldıktan sonra alt parçasını borcam tepsime yerleştiriyorum. Tabi burada kek tepsiye yapıştığı için biraz parçalandı. Ama bir şekilde ben tabanını yerleştirdim. Dediğim gibi siz yağlı kağıt koymayı unutmayın. Hazırladığım karamelli şerbetin yarısını ekmek kadayıfının alt tabanına döküyorum. Her tarafı ıslanacak şekilde dökelim. Hazırladığım krema da soğumuştu. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şerbetlediğim ekmek kadayıfının üzerine kremayı döküyorum. Kremayı spatula ile iyice yayalım. Eşim ekmek kadayıfını çok sever. Önceleri ekmeğini hep hazır alıp yapardım. İlk yaptığımda benim yaptığıma inanmamıştı. Çünkü çok lezzetli olmuştu. Hazırlardan da daha lezzetli diyebilirim. Ekmeğini kendi aldığımızda da şerbetiyle yine kendimiz pişiriyoruz. Aslında böyle evde de çok kolay oluyor. Mutlaka deneyin derim. Ekmek kadayıfımın ikinci katını da koydum. Kalan şerbetiyle de yine her yerini ıslatıyorum.
Ekmek kadayıfımız hazır. En az 3-4 saat buzdolabında dinlendirip servis edin. Hatta bir gün dinlendirirseniz daha iyi olur. Üzerini streçle kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Bir gün sonra dilimleyip servis edeceğim. Dondurma ya da kaymakla çok güzel gidiyor. Yaz gününde ben dondurmayla servis edeceğim. Misafirlerim de gelmişti. Çok beğendiler. Şöyle kıvamını da göstereyim. Ev yapımı ekmek kadayıfını biz çok seviyoruz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.